Londra'ya dönelim. Londra'da Metin Güneş karşımızda. İyi akşamlar Metin Güneş.
İyi akşamlar.
Evet, dün ilk defa duyduk bu tabiri. Gerçi konuşuluyordu ama çekirdek Avro bölgesi veya İngiltere'nin Avro bölgesinden çıkıp çıkmaması, daha doğrusu Avrupa Birliği'nden çıkıp çıkmamasına dair referandum zaten yapılmıştı. Olmadı ama şimdi de bu konuşmalar arttı. Londra'da neler konuşuluyor, kulislerde neler var? Bu ciddi bir konuşma mı? Ciddi bir durum mu acaba? Yani gerçekten Avrupa Birliği'nden İngiltere'nin çıkma olasılığı olabilir mi son tahlilde?
Evet, önce ben piyasalardaki durumu yansıtayım Zeliha Saraç. Piyasalar İtalya'da geçici bir hükümet kurulması beklentisi nedeniyle sakinleşmiş görünüyorlar şu an itibariyle. Çünkü geçici hükümet yerine seçimlere gidilseydi İtalya'da en az 3 aylık bir boşluk olacaktı ki bu da piyasaları allak bullak edecekti. Avrupa Birliği liderleri Euro bölgesinin dağılmaya doğru gittiği yolundaki işaretleri hafife alıyorlar veya en azından öyle görünmeye çalışıyorlar. Ama durum hiç de hafifsenecek gibi değil. Borç krizi İtalya'nın sınırlarını aştı. Şimdi Fransa'ya doğru ilerliyor. Kısa adı Euro grubu olan Euro bölgesi Maliye Bakanları Başkanı Jean-Claude Juncker tek para biriminin dağılacağına dair konuşmaları aptalca diye nitelendirdi ve bu tür konuşmalara karşı tırnak içinde alerjisi olduğunu söyledi. Nitekim Almanya Başbakanı Merkel de biz Euro bölgesinin kredibilitesini, güvenirliğini geri kazanacağına inanıyoruz dedi. Yani Euro bölgesi liderleri renk vermiyorlar ama İngiltere Başbakanı aynı fikirde değil. David Cameron İngiltere'nin Euro bölgesinin dağılma olasılığına karşı hazırlık yaptığını söyledi. Tek para biriminin geleceği artık garanti değil dedi David Cameron. İngiltere'de hazinede tüm bu olasılıklara karşı tedbirler almaya başladı. Evet, bazı Kuzey Avrupa ülkelerinin şimdiden daha dar, daha çekirdek bir Euro bölgesi fikri üzerinde çalıştıklarına dair haberler Londra'ya da ulaştı. Böylece birliğe daha sonra katılan ve çok güçlü durumda olmayan ülkeler dışarıda bırakılacak. Ama ekonomistler eğer İtalya batarsa kendisiyle birlikte Fransa'yı da aşağıya çekeceğini söylüyorlar. Bu yönde spekülasyonlar yapıyorlar. Yani Euro bölgesi tam bir yangın yeri. Tüm bunlar yaşanırken Romanya Cumhurbaşkanı'ndan şaka gibi bir açıklama geldi Zeliha Saraç. Aynen şu sözleri söyledi Romanya Cumhurbaşkanı. Gülmeyin ama Romanya 2015 yılında Euro'ya girmek istiyor dedi Romanya Cumhurbaşkanı Traian Basescu Almanya'da yaptığı konuşmada. Espri anlayışı olan biriymiş Romanya Cumhurbaşkanı Zeliha Saraç.
Evet, teşekkür ederiz Londra'ya.
2015'te Romanya girecekmiş Euro bölgesine, bakalım hayırlısı. <laughs> 2015'e kim öne kim kala diyoruz ama.
Hayırlı olsun demek lazım. Ya şimdi tabii şunu söylemek lazım.
Ne diyoruz şimdi? Avrupa Birliği'nin dağılıyor mu?
Ya bu gidişat onu gösteriyor. Bir de şu da bir şey, yani böyle bir ortamda bir B planınız olmadan yürüyemezsiniz. Yani Avrupa'daki liderlerin bir B planları olması lazım. Bu da belki hakikaten kuzey ülkelerinin ağırlıklı olduğu belki bir çekirdek Euro bölgesi, güneyi borçlu olanları dışarıda bırakmak şeklinde bir plan üzerinde illaki çalışıyorlar. Yoksa hani son dakikada işte böyle bir şeye gelinecek, çözüme gelinecek hali yok.
Kamuoyuyla paylaştılar bunu yine herhalde.
Kamuoyunu yani normal şartlarda paylaşmaması lazım. Hani elden geldiği kadar bu sistemi devam ettirmeye çalışmalar lazım ama bittiği noktada
Ama açık olmaları gerekmiyor mu hocam? Yani sonuçta nasıl bizim 2001 senesinden sonra gelen yeni hükümet böyle yapacağız, şöyle yapacağız ama şu şöyle acı reçeteleri olacak diye konuştu. Şimdi Avrupa Birliği'ndeki liderlere baktığımızda hani bir şekilde üstünü örtüp iyiyiz, tamam Avrupa Birliği kurtaracağız, Eurozone'u kurtaracağız. Az önce Londra bağlantımızda Merkel'in ve Juncker'ın da söyledikleri bu yönde. Acaba hayır, Avrupa Birliği, Avro bölgesi gerçekten çok kötü durumda. Toplu halde biz bunu yenmeye çalışıyoruz sevgili vatandaşlar, Avrupa vatandaşları ve bunu yapmamız gerekiyor, mecburuz, bunun çıkışı yok şeklinde böyle bir lider ya da birkaç lider bir araya gelip kamuoyunu aydınlatsa belki hani farklı bir yöne de gidebilir.
evet.
Çünkü piyasaları da gerçekten çok ciddi etkiliyorlar. İşte bugün %3 arttı da Almanya. Niye yani? Hani baktığında dün
Şimdi orada şöyle bir şey yapmak lazım. Şimdi tabii aydınlatmak iyi güzel şey de. Şimdi ortada bir şey var, fatura var.
kime kesecekler bu faturayı?
Bu fatura birkaç trilyon euro. Yani hani yanlış anlamayın, öyle milyar falan değil yani trilyon eurolardan bahsediyoruz.
Tabii tabii. Yani sadece İtalya 2 trilyon avro
Bunu kim ödeyecek? Ya bakın mesela bizde bir ay mı oldu, 1,5 ay mı oldu? İşte tekel ürünleriyle ilgili bir zam oldu.
zam yapıldı. Evet.
5 milyar falan hani ekstra bir şey ÖTV'de bir değişiklik oldu araçlarda. Hani 5 milyar. Gene kamuoyu tepkisi oldu. Ha, zam geri alındı. Bir kısmı geri alındı en azından. Şimdi siz Almanya'daki vatandaşa diyorsunuz ki ya ben senin cebinden işte adam başına 4 bin, 5 bin euro, belki 10 bin euro para alacağım bir yılda diyorsunuz.
Ama bunu açıklasalar olmaz mı hocam?
Bunu alamazsınız.
Yani
Hayır, bunu alan bunun faturasını öder. Bakın şu da çok net.
öder ama bütün Avro bölgesini etkiliyor ve sonuçta İtalya giderse Fransa, Fransa giderse Almanya'dan konuşuluyor.
Tabii.
Öylesi mi daha iyi, böylesi mi daha iyi?
Şimdi ama bakın Almanlarla konuştuğumuz zaman bizim hani işimiz icabı da konuştuğumuz şeyler var.
Ne diyorlar?
Adamlar şunu söylüyor ya, ben diyor Yunanistan'ın diyor aşırı harcadığı, aşırı tükettiği bir ortamda saat 10'da 11'de kalkacaksınız, işe gideceksiniz, öğlen yemeğini 4'te 5'te yiyeceksiniz, sonra gece yarılarına kadar sokakta dolaşacaksınız. Bir Alman sabah saat 5'te kalkıyor, 5.30-6'da yola koyuluyor, 7'de işinde oluyor. Şimdi bu adam böyle bir durumdayken sizin orada siestanızın şeyini öder mi?
Hayır, tabii ki, tabii ki ödemez ama sonuçta burası birlik, adı üstünde Avrupa Birliği.
Parasını öder mi? Ödemek ister mi? İstemez.
Sonuçta Avrupa Birliği ülkeleri ise mecbur bir şekilde bunu yapmak zorunda değiller mi? Yani liderler bu şekilde açıklama Yapmasalar da yapsalar da sonuçta gidilen nokta belli değil mi? Yani gidilen nokta belli.
Doğru, şimdi bir de bir etik problem de var. Mesela yani bir aileyi düşün. İşte ailede bir kişi çalışıyor, diğerleri işte oturuyor. Nasıl olsa o çalışıyor. Yani biz burada şey yapmamıza gerek yok noktasına döner bu eğer bu şekilde olursa ileriki dönemde de. Dolayısıyla yani burada hiç kimse bu faturayı yükle. Yani en son açıkladıkları plan neydi? İşte 1 trilyon euroya çıkaracağız biz şeye, Avrupa Finansal İstikrar Programı'na.
Yetmiyor ki İtalya 1.9 trilyon avro.
Kim verecek parayı? Çin'den Çin'e gideceğiz, Çin'de konuşacağız. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Çin'de senin gelip de buradaki açığını kapatır mı yani? Ya da ben bu paramı nasıl alacağım?
Çin'de sonuçta serbest ticaret anlaşması da yapabilir.
Tabii ben bu parayı sana verdiğim zaman bana nasıl ödeyeceksin?
Bilmiyoruz ki şu an. Evet.
Onu soruyor adam. Yani bu FSF dediğiniz şey nasıl işleyecek diyor. Ben paramı nasıl geri alacağım diyor.
Hibe değil yani sonuçta tabii.
Yani şimdi böyle bir ortam, bakmayın şimdi siz bu liderlerin, Avrupa'da gördüğünüz liderlerin 2 sene sonra bir tanesi kalmaz.
Kalmaz.
İnsanlar seçime gittikleri zaman ceplerine para mı girmiş, para mı çıkmış ona bakarlar.
Görüyoruz zaten. Erken seçim bile var yani sonuçta.
Tabii yani ikisi gitti zaten.
Berlusconi, Papademos gitti.
Ha yani iki kişi gitti.
Evet.
Yani Yunanistan gitti, İtalya gitti.
Fransa'da seçim var biliyorsunuz.
Diğerleri de gidecek. Hiç şans yok bunun yani.
Amerika'da seçim var.
Tabii. Bunların hepsi gidecek. Yani 2 sene sonra bunların hiçbir tanesi Avrupa'da kalmayacak yani.
Yeni gelen liderlerin tabii elinde bomba var ama bir de taraftan da.
Yeni gelen liderler, o zaman yeni gelen liderler şu şekilde gelecek. Vatandaşlar bu yapılanlara tepki gösterdiği için liderler değişmiş olacak. O zaman yeni gelen adam da diyecek ki belki o işte çekirdek euro bölgesi falan şey olacak. Ya biz hani kuzeyde işte Hollanda'ydı, işte diğer İskandinavlar'da, işte Almanya'ydı, Avusturya'da biz böyle tasarruf yapıyoruz. Bütçemize sahip çıkıyoruz. Bu adamlar bütçelerine sahip çıkmıyor. Şimdi bu adamlar işte 30 bin dolar, 35 bin dolar kişi başı gelire sahip olan kişiler, ülkeler.
Evet.
Bunlar son 10 senedir kendilerine ait olmayan paraları harcamış durumdalar. O Avrupa'nın vermiş olduğu düşük faizlerden ve kolayca borçlanabilmenin rahatını yaşamışlar, harcamasını yapmışlar. Şimdi bu ödenecek. Bunu da ödemek isteyen kimse yok ortada. Bunu bu şekliyle hani işte ne olur, bir haber gelir böyle %3 yukarı çıkarsınız, bir haber gelir aşağı gidersiniz. Ben size söyleyeyim, 2012 çok hoş bir yıl olmayacak çünkü piyasalarda şimdi bir de işin o tarafı var.
Evet.
Şimdi siz İtalyan bonoları satıyor. Kim satıyor? Muhtemelen Avrupa'daki bankalar yoğunlukla satıyor.
Tabii.
Neden? Çünkü siz adama Yunanistan'daki tahvillerden dolayı bir şey yapmışsınız. İşte haircut demişsiniz, saçını kesmişsiniz, başını yolmuşsunuz falan. Adamlar orada bir para bırakmış. Şimdi yarın İtalya'da şu anda 7 falan, hani gene bir 3-5 zararla çıkarsınız. Yarın bir gün %15, 20, 30 olduğu zaman faizler ne olacak?
7.4.
Adam hadi bir haircut da oradan. Zaten bankalar batık durumda. Bakın Avrupa'da ve Amerika'da bankalar batık durumda şu anda.
Hocam peki çözüm ne olabilir? Yani sonuçta tamam, gerçi liderler oturup çözemiyor. Ayrı bir konu da yani hani sonuçta bunun illaki bir diyet ödenecek yani, yapacak hiçbir şey yok.
Şimdi bir kere basit bir çözüm yok. Bir de zamanla ilgili bir şey var. Yani zaman geçecek.
Geç kalınmadı mı peki şu an? Geç kalınmadı.
Şöyle yani bu faturayı tabii kimse ödemek istemediği için biraz şey ya işte Merkel de şey değilmiş, lider değilmiş. Ya lider değil tabii ya, kim ödeyecek 500 milyar euro, kolay mı öyle o rakamın altına imza atmak?
Evet.
Dolayısıyla bu liderlikle ilgili falan bir şey değil. Yani ülkelerin toplamdaki çıkarlarıyla ilgili de bir konu. Ha bir de bugünden yarına bu işin çözümü de yok yani. Bu iş belki 5 sene 10 sene Avrupa bundan sonra zor büyür.
Uzun.
Yani büyüme anlamında çok zor büyür. Önümüzdeki 5 sene, 10 sene onlar yerinde duraklayacak. Zaten yaşlı bir nüfus var. Zaten üretim şeye kaymış, uzak doğuya kaymış.
Ben inanamadım bu Cannes zirvesinde Paris'e giderken birkaç sene önce, yani belki 5-6 sene önce son Avrupa'ya çıkmıştım ama yani çok yaşlı nüfus.
Mecbur yani.
Gerçekten yani
Yaşlı tabii.
uçaktaki bütün Avrupalıların yaşı 50 üstüydü.
Tabii.
Çalışanların yaşı, biz de biliyorsunuz Türkiye'de hep genç nüfus, vasıfsız genç nüfus çalışır bir yerde, hep genç simalar vardır. Orada restorana gitseniz de aynı, uçakta da aynı, çok yaşlı bir nüfus var.
Doğru. Doğru. Ha bir de
Yani bir de bu problem de var Avrupa'nın.
mesela şey problemi de var. Yani siz 6'dan sonra gidin bir tane açık dükkan bulamazsınız Avrupa'da.
O da yok.
Yani Amerika'da hayat devam ediyordur mesela.
Gerçi o da yok, doğru.
O çok esnek bir yapıya sahiptir. Burada 6'dan sonra ki Türkiye'de tabii ki devam ediyor yani.
İstanbul'da da yok.
Bu da var. Sen işte haftada da 35 saat çalışmak istiyorsun. İyi güzel ya. Bizde 35, mümkünse 30 saat çalışalım.
Tabii.
Yani Türkiye'de, Çin'de de herhalde insanlar çok meraklı değildir haftada 70, 80, 90 saat çalışmaya. Bir de karşılığında çok para al. Ha bir de senede de 2 ay tatil. Böyle bir şey yok. Bunun sonucu ne oluyor?
Büyük hayal. Avrupa hayali.
Üretim kayıyor.
Evet.
Avrupa'da olduğu gibi kayıyor. Yani artık bunlar asıl temel sorunlar bunlar yani. Ha, Almanlar çalışıyor. Almanların hakikaten çok güzel bir eğitim sistemi var. Yani o sistem kendini ayakta tutuyor. Çin'e karşı hala direnebilen, ihracat fazlası veren ülkelerden bir tanesi. O anlamda o yapı hakikaten takdir edilmesi gereken bir yapı ama onun dışında diğerleri bu işi yürütemiyor yani.
Evet. Evet, aslında konuşulacak çok konu var ama alternatif piyasalara da bakacağım.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ve uluslararası piyasalarda altın ve petrolün yükseldiğini görmekteyiz. Altına baktığımızda 1800 ons dolarla yükselmişti. 1772 ons dolarla bu hafta işlemlerine devam ediyor. Petrol 113.07 yüzün üstünde. Avro dolar paritesi 1.3691 seviyesinde. Dolar Japon yeni 77.26 seviyesinde işlemlerine devam ettiğini görüyoruz. Bakır fiyatları da yükselmeye devam ediyor. Bu arada bu anekdotu da aktaralım. Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar dünyayı, Avrupa'yı, dünyanın ekonomisini konuşmaya devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum.